Efendim yirmi sekiz Şubat, işte demin söylediniz, yeşil sermaye, kırmızı sermaye, işte açık kahverengi sermaye, her neyse. O cümle geçtiği için söylüyorum. Sermayenin rengi olur mu? yirmi sekiz Şubat'a tekrar döneceğiz de. Yani,
Olabilir mi?
yani şimdi mesela Suudi Arabistan'dan diyelim ki on milyar dolar e, Türkiye'ye alın bu parayı kullanın dediler. Ya da Amerika'dan. Sen kırmızısın, sen yeşilsin diye öyle bir tasnif mi yapmak gerekir? <laughs> Yani ya da bu dünyanın neresinde var?
Bir kere Sayın Sarsoy, özellikle bizim e, anlayışımızda sermaye eğer iş üretiyor, ihracat malı üretiyor özellikle de, insanına iş sağlıyor, e, ekonomiye katma değer üretiyor, bu ailesine, şehrine ve ülkesine faydalı oluyorsa sermayedir ve bizim göreceğimiz, bakacağımız yönü budur ve tek rengi de bu renktir.
Yani.
Bunun dışında sermaye, evet para bazı kirli işlerin aleti olabilir. Bunu kirli işler yapanlar kullanıyorlar. Onu da zabıta gereğini yapıyor, yargı gereğini yapıyor. Ama bizim sermayelerimiz bir yerde milli sermayelerdir. Ülke yararına çalışır bizim sermayelerimiz. İstihdam eder, ihracat eder, insan yetiştirir, vergi verir, yardım yapar, okul yapar. Bizim grubumuz devamlı bunları yapmıştır. En azından üç dört tane okul, salon vesaire gibi şeyler yapmıştır. Benim sermayemin ülkeme yararı olmadıkça beş para etmez. Onda gözümüz yoktur. Başka anlayışımız yoktur. Ama farklı gözlükler, hangi akıl e, ürünü olarak bakıyorlar bilmiyorum. Böyle bir elbiseyi giydirmekle e, neyi kazanıyorlar? Tabii yorumlarımız, tahminlerimiz var da spesifik elle tutulur bir şeyi gidip içinden görmeyince biz onların yaptığı hataya düşmek de istemiyoruz.
Hmm.
Şunun için yapmışlardır diye. Ama gördüğümüz kadarıyla e, doğru ya da yanlış, kanun ya da değil. Bu insanların gücü elinde tutabilmek için karşıdaki görülen gücün destekçisi gibi görülen ya da icraatları onların işine yarıyor gibi görülen.
Hmm.
Öyle ya, Anadolu'daki sermaye çalışırken dürüst insanlara yararlıdır.
Evet.
Dürüst anlayıştakilere yararlıdır. Dürüst olmayanlara faydası yoktur fazlaca. O yüzden herhalde işine gelmedik bizler onlar. Böyle tahmin ediyorum.
Yoksa e, yani paranın e, rengi ise eğer belli işte yeşili var, mavisi var, turuncusu var, ne bileyim yani Türk banknot ha yani banknot renkleri var.
Banknot renkleri var, evet. <laughs>
<laughs> Ama bunun içine e, fe, farklı görüşleri ekleyip de yeşil sermaye. Siz yeşil sermaye mensubu oldunuz mu hiç? Ne demekse.
Biz asla, asla bilmiyoruz da.
Yani.
Bilmediğimiz bir şeyin yorumunu yapmak da çok zor.